Herkese merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün gece vlog diyebilirim en azından. <clears throat> Gece gece neler neler yaptığımı siz de göreceksiniz. Çok. Öncelikle öncelikle size bir şey göstereceğim. Öncelikle şunu kaldırayım. Göstermek istemediğim şey. Efendim.
Bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Askerler giderken kaza yapmışlar.
Ne?
Ya adam uyuyakalmış yolda.
E ne olmuş?
Az daha takla atıyorlarmış, adam kornayla uyandırmışlar.
Ne olmuş anne?
Ev uykusuyla şoför uyuyakalmış.
Oo, asiller kaza yapmış. Şuna bakın. Dur. Dur orada.
Şey, Asiller gitmiş. İnmiş arabada. Arabada takla atıyormuş arabada.
Öncelikle hmm, test çözecektim ama birazdan tatlı bela başlayacağı için vazgeçtim. Artık yarına kaldı galiba şu e, test işleri. Ama öğretmen dedi zaten. Teşekkür aldım. Ya bu seneye takdir almaya gitmem lazım. Ta- Şu ana bakılırsa sadece teşekkürlüyüm. Sosyal bilgileri, etkinlikler, sosyal bilgileri, hatta çek, ödev haftaları. Ödev bunun adı. Bunun adını check up, hafta sonu check up ödev çarşafları diyor. Gözden geçirildi falan filan fistan. Burada Türkçe etkinlikler yirmi bir hafta sonu check. Check up. Burada matematik var. Ben çok matematik konularını sevmiyorum. O yüzden bunlar var. Videoyu şimdi durduracağım. Bir şey biraz birazcık bir şeylere bakacağım. Bay bay. Bay bay. Dur önce kapıyı kapatayım bari. Bay bay. Arkadaşlar selam. <laughs> Ups. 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 Noel Baba çorapları. Çorap.
Ben burayı kendim kopardım, bundan çözeceğim. Buradaki bir sürü kopuk sayfam. Ay kopuk derken şey sayfam. Kendim yırttım. Sinir olmuştum. Ben de yarım saat olmuyor diye yırtmıştım. Şimdi gideceğim, iki dakika tatlı bela var. Tatlı bela. Evde olaylar kopuyor, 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 kopuyor. Arkadaşlar gece vlogu da daha fazla devam etmeyeceğim çünkü. Hem de babam evde, ilgilenmem lazım birazdan konuyla. Bu video çok kısa olacak ama ben bunu sizle telafi edeceğim. Yeminle o kadar güzel video açacağım ki öbür sefer. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum koskocaman. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.